İmam hasta olmuş. Terevi namazı kıldıracak. Terevi kılacak kimse yok. Bu sefer diyor bizim köyde bir Hacı Mustafa dedi. Ya diyor bizim bir şey var diyor. beni gönderiyor. Daha e, falan. Ya yeni evlendik yani delikanlıysam da 20 22 yaşındayım. Gittik orada 5-10 gün namaz kıldıracağız. Şimdi o köyde öyle bir şey ki yani tavatir gelir. Yüzde halk partili köyün. Halk Partili o zaman. Şimdi <laughs> devamlı olarak tabii bunlar siyaset kafaya. Şimdi geldi oturduğumuz kahvede İnönü'nün in çocukluğundan tut da reis e kadar boy boy resimleri var kahvede. Çeşit çeşit. Şimdi içeri bir adam girdi. Sakallı hocaymış. Hoca içeri girdi dedi ki eee Hocası kim buranın dedi. Beni gösterdiler bu dediler. <laughs> Hocam dedi müsaade edersen dedi bir tarafı kıldırı vereyim ben de dedi bana bir sergi para yapı ver dedi falan bir sergi açıyor. olur dedim ben. Hani olur. Şimdi şöyle bir baktı inönü resim. Bir başladı inönü ümmet etmeye. İnönü şöyle kahramandı, inönü şöyle mücahit, inönü böyle. Hani onlardan fazla paracık. <laughs> anladı anladı. Yok. Benim canım sıkıldı. Yanı başındakine törttüm. Dedim siz ses seslenmeyin ben ona bir şey söyleyeceğim dedi. Yanı başımdakine ikisi de alt partili. Dedim hocam. Sen dedim bu resimlere bakıp da dedim ben bu arkadaşlar dedim halk partili mi zannediyorsun? Bunlar hepsi demokrat partili dedim. Bunlar bir maksat için bu resimleri asmışlar. Sen inanın ne hınzır, ne hain, ne dinsiz olduğunu bilmiyor musun sen dedim hocam ya? Öyle mi dedi öyle? Ben bilmem onun ne zındık olduğunu. <gülüyor> <dedi>. <gülüyor> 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 döveceklerdi, dövmedim ben. Bir kuruş para vermediler.